Böyle bir karanlık bir ortamda olduğunuzu düşünün. Ve bir anda uyandınız, her taraf karanlık. İster istemez ne yapacaksın? Yani nerede olduğunu anlamak için böyle yürüyeceksin, etrafa bakacaksın. Diyeceksin ki çünkü ihtiyaçların var, oradan çıkman lazım. İşte ne bileyim yemeğe ihtiyacım var, su ihtiyacım var. Bunları da gidermen lazım. Bir şeyler bulman lazım. Şimdi bu ortamda yürürken böyle ayağın falan bir şey takılsa hemen onu tutarsın, bir anlamaya çalışırsın değil mi? Ya ne var ne yok, bu nedir acaba diye. Aslında orada yemeden içmeden bile en öncelikli senin ihtiyacın aydınlık. Bu kadar. Işık. Işık gerekiyor sana. Şimdi böyle bir ortamda bir ışık bulsan yerden ve o ışıkla ne yaparsın, artık her yere rahatlıkla bakabilirsin ve diğer ihtiyaçlarını da artık onunla beraber görebilirsin. İşte bu zamanda da Allah'ın öyle bir ismi bizim ihtiyacımıza, imdadımıza yetişiyor ki bütün bu karanlık gibi gözüken, bu karma karışık gibi gözüken, ya arkadaş böyle bir şey oluyor dünyada ama bunların mantığı, bunların acaba manası nedir diye soruştururken müthiş bir Allah'ın ismi orada ışık tutuyor bize ve artık bazı şeyler de manalanmaya başlıyor. Ve insanın en çok ihtiyacı olan şeylerden bir tanesi bizim imdadımıza gelecek ve bu ihtiyacımızı çözecek. Peki bu isim hangi isim? Kendisine sığınanları emin kılıp güvende tutan, emniyet veren, kullarını iman şerefiyle şereflendiren, peygamberlerini doğrulayıp tasdik eden o mümindir. Bugün Allah'ın mümin ismini inceleyeceğiz. Ve mümin kelime manası olarak emniyette tutma, güven verme, işte korkulardan, endişelerden uzak tutma manasına gelen em kelimesinin kökünden geliyor. Yani Allah nazarına baktığın zaman Allah'ın kullarına emniyet vermesi, onları güvende tutması, korkuları, endişesi varsa onlardan emin kılması manalarına geliyor. Ve ayrıca sadece bu manada değil, birçok manada kullanıyor. Kullarına da iman veren, onları hem sözlerinde hem icraatlarında mümin kılan, yani emniyette kılan manasına geliyor. Zaten bir hadiste mesela ne diyor Allah? Ben diyor yeryüzüne, kainata sığamadım da mümin kulumun kalbine sığdım diyor. Demek ki mümin olanda, yani emniyette olanda öyle bir ferahlık var ki Allah bu şekilde o gönlümüzün genişliğinden bahsederek buraya atıfta bulunuyor. Şimdi biraz bugün bunu işleyeceğiz. Biz yani mümin derken acaba neyden bahsediyoruz ve e, bu korkular, emniyette olma hali nasıl bir hal? Birazcık onlardan bahsedeceğiz. Mümin isminin dört tane manası var. Bir, mahlukatını, bak sadece insanlar demiyorum, mahlukatını korkularından emin kılma, onları güvende tutma manası. Bu birinci manası. İkinci manası, Kullarına iman vermesi. İmanla şereflendirilmesi. Bu da mümin isminin ikinci manası. Üçüncü manası Allah'ın emin olması. Yani sözünde durması. Sözlerini gerçekleştirmesi manasına da geliyor. Sözünde sadık olması yani. Dördüncü manası ise insanların mümin ismine tecelli ederek insanların sözünde durması. Birbirinize vaat ettiğimiz şeyleri gerçekleştirmek manasına geliyor. Bir, yarattıklarını korkularından emin kılma. Onları emniyette tutma, güvende verme manası. En yakın zamanda korktuğun hali düşün. Ne kadar korktun değil mi? Yani birçok şeyden belki endişe ettin. Ya şimdi ne olacak? Halim ne olacak? Belki hastalandın, belki bir depreme yakalandın, belki bir yangına yakalandın değil mi? Belki mesela atıyorum asansörde kaldın değil mi? Düştü mü, düşecek mi, ne olacak diye. Böyle bir korku halimiz oldu değil mi? Şimdi bu korku halinin bizdeki nimet hali ne biliyor musun? Korkunun geçmesi. Bak inanılmaz bir nimet. Şimdi ben geçen şunu düşündüm. Ya dedim ki ben dedim asansörde kalsam ve kapalı yerden de korksam böyle. Ve o korku halim bir yerde evet beni çok rahatsız ediyor. Ama sonra ne oluyor? Beni kurtardıkları anda o hal bende bitiyor artık, doğru mu? Depremi hatırlayın. Birçoğumuz mesela burada depreme de yakalandık. Evlerimizde o sarsıntı da oldu. Abi çok korkuyor insan. Yani yıkıldı mı, yıkılacak mı, ne olacak halimiz, bu taşlar üstüme mi düşecek vesaire. Bunları düşünürken abi kendinden geçiyorsun. Abi sonra ne oluyor? Korkum benim ne zaman bitiyor? Deprem bittikten sonra. Depremdeki o sarsıntı bitiyor ve artık ben normal hayatıma devam edebiliyorum. Değil mi? Ya da mesela bir hastalık geçiriyoruz abi. Bu hastalık sırasında korkuyoruz. Acaba ne olacak? Karaciğerim büyüyecek mi? Daha mı kötü olacak vesaire. Bu korkum ne zaman bitiyor acaba? Hastalığım geçtikten sonra. Demek ki bak şu dünyada şöyle bir şey var. Evet biz kısmen bazı yerlerde korku yaşıyoruz. Ve bu korku yaşadıktan sonra ne zaman bitiyor biliyor musun? O korku hali ortadan kalktığı anda bizdeki bu korku duygusu hala devam etmiyor. Yani ben yoldan geçerken köpekten korkuyorum. Köpek beni kovalıyor. Ama o köpekten korkum ne zaman geçiyor? Beni kovalamayı bıraktığı anda bende korku dünyası artık kalmıyor. Artık korkmuyorum köpekten, doğru mu? Normal hayatıma emniyetli bir şekilde, güvenli bir şekilde devam ediyorum. İşte bütün mahlukatından bu korku halinin devam etmemesi ve Allah'ın bizi emniyette kılıp hayatımıza düzgün bir şekilde devam edebilmemizin tecellisi Mümin isminin tecellisi oluyor. Mümin ismi demek ki öyle bir tecelli ediyor ki insanlarda artık bu korku duygusu, bu emniyette kalmama hissi devam etmiyor. Bu da işte mümin isminin tecellisi oluyor. Her şey zıttıyla bilinir kaidesince. Allah bazı insanlara mesela ne yapıyor? Bu emniyette kalma, güvende kalma hissini vermiyor. Kim gibi? Panik atak olan insanlar gibi. Sürekli depresyonda olan insanlar gibi. Değil mi? Bu insanlar mesela nasıl yapıyorlar? Ya her zaman güvende kalamıyorlar. Ya acaba işte atıyorum şu anda deprem olur mu? Şu anda acaba başımıza bir iş gelir mi? Ya acaba trafiğe çıkıyoruz, acaba kaza yapar mıyız? Değil mi? Mesela adam yüzmeye gidiyor, acaba şu anda boğulur muyum diyor. Bak sürekli ne yapıyor? Panik atağa başlıyor. Bak her şey zıttıyla bilinir. Allah bize bu insanlarla beraber gösteriyor ki bak size eğer bu emniyet duygusunu vermesem, bak peki nasıl? Bir kereliğine değil Murat. Sürekli an ve an vermesem siz de aynı bu insanlar gibi olursunuz diyor. Sen sürekli panik atak halinde olduğunu düşünsene. Hayatın geçer mi?
Geçmez değil mi? Panik atak olan hastalarda bile kısmen var bu hastalık değil mi? Çoğu zaman belki de güvende yaşıyor hayatını. Şimdi böyle olduğunu düşünsene, hayatın geçer miydi? Hayatın böyle konforlu bir şekilde yaşayabilir miydin? Yaşayamazdın. Demek ki an ve an, bak dikkat et. An ve an Allah'ın beni emniyetle, güvenle kalmayla rızıklandırılmasını benim iyi anlayıp buna şükretmem lazım. İşte bu nasıl tecelli ediyor? Mümin isminin tecellisiyle bunlar gerçekleşiyor. Allah bizleri emniyette kılıyor, güvende kılıyor. Bir an bunun gittiğini düşün hocam. Vallahi yaşayamazsın yani. O yüzden bak ne kadar aslında kıymetli bir iş, iş burada öğreniyoruz. Bak Allah'ın mümin ismini öğreniyoruz. Allah mümin ismiyle bizlere tecelli ediyor bak yani. Bunlar işte ne yapıyoruz? O, o depresyondaki panik ataklı insanları görerek bunların farkına varıyor. Aynı işte kör olan bir insanı görüp gözlerimize şükretmemiz gibi. O zaman panik atakta olan bir insanı görüp ya Allah'ım bak beni sürekli an ve an emniyette tutması ne büyük bir nimetmiş diyerek Allah'a şükretmemiz gerekiyor ya. Zaten Allah bir müminin, bir insanın kalbine, ruhuna mümin ismiyle tecelli ettiği zaman o insanın kalbine artık o korku duygusu, endişe duygusu yavaş yavaş ne yapıyor? Azalmaya başlıyor. Çünkü bileceksin ki beni emniyette tutacak olan şey zaten ben değilim. Zaten Allah. Eğer mümin ismi tecelli etmese ben daima korkacağım. Daima endişe edeceğim. İşte bütün bunlardan beni kurtaran Allah'ın mümin ismiymiş. Yani beni emniyette tutan, güvende tutan ismiymiş bak. Çok enteresan, eğer bu isim olmasaydı ya bizim abi o zaman bu korku, endişe hiçbir zaman gitmeyecekti. O zaman çekilmez bir dünya bize gelecekti. Aynı zamanda bu korkular dedik ama bak şöyle düşün bir de. Eğer Allah'ın mümin ismi bizde de te- tecelli etmese bizim o zaman şu ki vücudumuz bir düzen içerisinde değil mi? Mükemmel bir şekilde gidiyor. Mükemmel bir nizam içerisinde. Eğer biz şu duyguyu bilmesek, mümin ismini, tecellisini bilmesek biz abi ne olacak? Abi rahat rahat işimizi yapmayacağız belki. Ama şu andaki bizim dünyamızda ve kendi vücudumuzda her şey harika kurallara uyarak devam ediyor. Ve bu devam etmesiyle beraber biz de başka bir işi güvende bir şekilde yapabiliyoruz. Eğer ki Allah bu mümin isminde bizi tecelli etmese biz sürekli şunu düşüneceğiz. Acaba kalbim şu anda atacak mı? Acaba şu anda işte dünya dönmeye devam edecek mi? Nefes almaya devam edecek miyim? Ya ben bunları düşünmekten değil mi? Emniyette kalmasam ben başka bir işle uğraşamam. Yani hocam şu anda biz mesela su içemezsin ya korkudan, şu anda oturamazsınız burada rahat rahat. Niye oturuyorsun? Çünkü kalbinin an ve an atacağından eminsin. Şu anda niye bu şekilde rahat rahat oturuyorsun? Çünkü nefes alacağından an ve an emin kılınmışsın. Sen bunda güven altına girilmişsin. İşte bütün bunlar bize emniyet sağlıyor ki, güvende olmamızı sağlıyor ki biz bugün rahat rahat işimize gücümüze gidebiliyoruz, dışarıda gezebiliyoruz değil mi? Arkadaşlarımıza takılabiliyoruz. Niye? Eminiz çünkü, emin. Neyden eminiz? An ve an yaşatılacağımızdan, an ve an nefes alacağımızdan. Eğer böyle olmasa an ve an ölebileceğini bir düşünsen vallahi dışarı bile çıkamazsın. Rahat rahat gezemezsin bile. Sohbet bile edemezsin yani. İşte seni bu emniyette kılan his mümin isminden gelen tecelliyle beraber geliyor. Ya hocam şöyle en basitten. Şimdi mesela çoluğumuzu, çocuğumuzu, annemizi, babamızı evimize bıraktık. Buraya geldik. E şu an mesela başlarına göktaşı düşmeyeceğinden eminiz değil mi? O yüzden de rahat rahat burada oturup gülebiliyoruz, eğlenebiliyoruz mesela.
Bak şimdi bu ne kadar sana konfor sağladığını iyi anla. Bak Allah mümin ismi tecelli etmese sen sürekli şunu düşünmen lazım. Ya yıldız düşerse, ya göktaşı düşerse, ya deprem olursa, ya evde yangın çıkarsa. Bak panik atak hastalığının nereden geldiğini iyi anla yani bak. Bunlar sende azaldığı zaman, yani sen Allah'ı tam manada tanımadığın zaman artık bunlarla baş edemez hale geleceksin. O zaman ne diyeceğim? Mümin ismi. Benim kalbimdeki, ruhumdaki, aklımdaki endişe ve korkulardan beni kurtarıyor. Beni bunlardan emin kılıyor, güvende kılıyor. Eğer bunlar olmasa ben şu an çocuğumu bırakıp buraya nasıl geleyim? Ya çocuğumun başına bir şey gelirse diye düşünsem ne olacak? Bundan emin olmasam, güvende kalmasam ben buraya gelemem. Bak Allah'ın tecellisi nasıl oluyor? Peki şimdi bütün bunlar böyle, insan hayatında böyle. Biz dedik ki yani sadece mümin ismi insanlar için geçerli de değil. Mahlukat için, hayvanlar için de geçerli. Nasıl geçerli? Ya bir kuş ne yapıyor? Rızık aramaya gittiği zaman hiç endişesi var mı bundan? Yok. Acaba bir solucan bulabilecek miyim? Bir şeyler bulup çocuğuma işte buradaki yavru kuşlara getirebilecek miyim diye bir endişesi var mı? Yok. Neyle çıkıyor biliyor musun? Lisanı haliyle Allah'ın mümin ismine tutunmuş ve diyor ki Allah beni rızkımdan emin kılmış. Beni bundan güvende kılmış. Yani ben gittiğim zaman muhakkak bir şey bulacağım diye lisanı haliyle o şekilde gidiyor. Mümin ismi onda da öyle tecelli ediyor. Hiçbir hayvanın endişesi yok. Acaba bugün ne yiyeceğim diye. Ama bizde var. Niye? Biz Allah'ın mümin ismini tam manasıyla tanımamışız. Allah'ı bilememişiz. Ama o lisanı haliyle bilmiş ve demiş ki ben her türlü aramaya çıkarım. Allah benim rızkıma kefildir. Rızkımı verecektir diye böyle bir endişeye çıkıyor. Hiç mesela bir kuşun ya acaba ben buradan çıkarım, bu yuvadan giderim yemek aramaya, rızık aramaya ama ya buraya yılan girerse, ya benim işte buradaki yavrularımı öldürürse, ya buraya bir yıldırım çarparsa deyip yuvasından ayrılmama gibi bir durum söz konusu mu? Değil. Ne yapmış? Lisanı haliyle mümin ismine öyle bir güvenmiş ki yuvasını terk edip o küçücük yavruları orada bırakabiliyor. Peki bunu ona yaptıran şey nedir? İşte buradaki emniyette olma hissi. Bu olmasa eğer inanın o kuş o yuvayı terk etmez. E niye? Ya birisi gelir, bir hayvan gelir, başka bir şey olur. Değil mi? İnsan gelir alır götürür, bir yıldırım çarpar, bir yağmur yağar, yuvası düşer vesaire. Bu endişelerden dolayı ne yapar? O yuvayı terk etmez. Abi bak normalde eğer bize bu emniyet hissi olmasa biz inan işe bile gitmeyiz. Yani niye çoluğumuz çocuğumuzun başına bir şey gelirse diye. Abi yola çıkmazsın trafiğe. Bugün mesela bak çok enteresandır. En çok ölümün olduğu olay ne? Trafik kazaları. Ama bugün hepimiz arabayla yolculuğa çıkabiliyoruz. Hiç şu endişemiz yok yani. Kardeşler en çok ölüm riski trafikte. E ben buna rağmen nasıl en canımı tehlikeye atıp çıkabiliyorum? Emniyette olma hissiyle. Eğer mümin ismi sende tecelli etmese inan trafiğe bile çıkamazsın. Uçağa binemezsin. Gemide yolculuk yapamazsın. Ya yaya olarak bile yürüyüş yapamazsın ya. Niye? Çünkü her an ölebilirsin. Her an sana bir şey çarpabilir. Doğru mu? Ölümler hep bundan geliyor.
Ya yağmur yağdığı zaman dışarı bile çıkamazsın ya. Ya yıldırım çarparsa? Doğru mu? İşte bu emniyette kılma hissi Allah'ın mümin isminden geliyor. Bak seni ne kadar kalbinin demek ki korkularından kurtarıyor değil mi? Bak mümin ismi yani. Ve sadece insanlarda değil, mahlukatta da olan bir şey. Şimdi geldik iki. Ne dedik? Kullarına iman nurunu vermesi, onların kalplerine bunu yerleştirilmesi ve bunlardan emin kılması. Şimdi insan biz hep deriz ki en çok ihtiyacı olan şey nedir? İşte kimisi der ki para der. Kimisi ne der? Ya sağlık der. Kimisi ne der abi? Ya ben huzur isterim. Benim en çok ihtiyacım olur der yani. Şimdi birçok ihtiyacımız var ama aslında hep unuttuğumuz, göz ardı ettiğimiz bir şey var. Emniyette olma hissi. Bak bizim en çok ihtiyacımız olan şey ne biliyor musun? Emniyet. Güvende olma. Şu anda sen mesela Gazze'deki kardeşlere sor. Ya en çok senin ihtiyacın ne, nedir diyecek. Ya o sana şunu demeyecek yani. Ya ben bir tane iPhone on beş istiyorum demeyecek sana. Ya demeyecek ya şöyle son model bir arabam olsa da geçsem demeyecek sana. Ya şöyle güzel bir villam olmasın mı önünde havuzlu? Öyle bir en çok benim ihtiyacım o demeyecek. Ne diyecek biliyor musun? Güvende olmak istiyorum diyecek ya. Başıma bombalar düşmesin istiyorum diyecek. Annem babam gözümün önünde ölsün istemiyorum diyecek. Bak ne istiyor insanlar demek ki biz şimdi güvende olduğumuz için biz artık başka ihtiyaçların peşine gitmişiz. Ama halbuki eğer Allah korusun bizim başımıza da bir savaş gelse ilk ihtiyacın olan şey ne biliyor musun? Yani önünde işte güzel bir bahçesi olan bir ev değil. Abi emniyetli olmaya, başını sokabileceğin bir emniyetli bir yer istersin. Şimdi biz bunu gözden kaçırdığımız için emniyetli olma, güvende olma hissinin önemini maalesef bilmiyoruz. Şimdi peki insan dedik evet emniyetli olma ister ama sadece bu işte savaş, güvenlik mi bunda mı? Değil. Abi insan sağlığında da emniyetli olmak ister. Yani ben sağlığımdan da güvende olmak isterim. Yani ben her an hastalanmamak isterim. Ben kanser olmamak isterim. Bunlardan güvende olma, emin olmak isterim. Şimdi ben yarın kanser olacağımı bilsem bugün abi normal rahat rahat yaşayabilir miyim? Yaşayamam. Ya da mesela kanser hastaları ne diyor? üç ay sonra öleceksin diyorlar mesela. O üç ay dönem nasıl geçer? Geçmez değil mi yani? Demek ki insan sağlığında da emniyetli olmak ister değil mi? Yaşamında da. Hayatında emniyetli olmak ister değil mi? Rahat rahat sokaklarda gezmek ister değil mi? Bana kimse sataşmasın, beni kimse öldürmesin ister değil mi? Bugün mesela Hindistan sokaklarına gitmeye herkes korkuyor. Niye lan her an çaldırabilirim paramı, ölebilirim vesaire falan diye. Tehlikeli sokaklar var böyle mesela. İnsan ne ister? Yolda yürürken de emniyetli yürümek ister. Bak demek ki bazı hallerde biz emniyetli olmak isteriz. Bak insan başka nerede emniyetli olmak ister biliyor musun? İmanında emniyetli olmak ister. Benim en çok istediğim şey ne biliyor musun? İmanımdan emin olmak. İmanımı güvende tutmak. Yani ben her daim imanlı olmak istiyorum. Başka ben kabirde emniyetli olmak istiyorum. Kabirde güvende olmak istiyorum. Azap çekmemek istiyorum.
Başka? Ben ahirette yarın hesap verirken emniyette olmak istiyorum. Orada güvende olmak istiyorum. İşte şu asrımızda bizlerin kalbine şu iman nurunu verip bizi ölümden, kabirden, ahiretten, yarın cennet cehennemden emin kılıp bize bu nimeti veren Allah'ın mümin ismi işte. İnsanların kalbine bu emniyeti veriyor. Eğer ki sen imanlı olmasan, Allah'a iman etmesen o zaman sadece bak imanlı olsan sadece Allah'tan korkacaksın. Ama eğer imanlı olmazsan tüm kainattan korkmak zorundasın. Neden? Çünkü yağmur yağdığı zaman kaçıp sığınman lazım. Niye? Abi yağmura bakıyorsun damla damla su damlıyor ama su geliyor. Normalde neye akması lazım biliyor musun? Asit damlaması lazım. Asit. Seni korkman lazım yani. Ya arkadaş şu yağmurdan asit yağarsa ne yapacağım demen lazım. Abi her an yeryüzünde yürüyememen lazım. Evine girmemen lazım. Niye? Lan arkadaş bu fay hattını tutan bir şey yok. Bunun kontrol altında tutulan bir şey yok. Kimse başında yok bunun. Bu fay hattı anında şimdi bir sarsılırsa, deprem olursa ben nasıl yaşarım diye korkman lazım. Abi her an yangında bütün her tarafa gelebilir abi bunlar diye korkman lazım. Abi nefes alırken arkadaş şu şu andaki ya yer çekimi kanunu bir anda boşalırsa ne olur? Ya atomlarından bir anda parçalanırsam ne olur? Senin bütün bunlardan emniyetli olman lazım. İşte iman adama bu emniyeti veriyor. Yani ben iman ederek aslında diyorum ki ben atomlara gücüm yetmez. Benim hücrelerime gücüm yetmez. Benim hastalıkları durdurmaya gücüm yetmez. Göktaşı düşse, üstüme yıldız gelse ben bunları durdurmaya gücüm yetmez. Yağmur yağdığı zaman benim bunları asit yerine suya çevirmeye gücüm yetmez. Ama ben iman ederken diyorum ki bütün bunlara gücü yeten bir ilah vardır. Bir Allah vardır. O zaman benim bunları endişe etmeye, korkmama gerek yok. Ben bunlardan emniyetteyim, güvendeyim. İşte bana bu nuru verip şu karanlık gibi gözüken kainatı aydınlatan Allah'ın mümin ismi. Allah mümin ismiyle bana bu rahatlığı veriyor. Ama iman etmesem ben her şeyden korkmam lazım. İşte kullarına bu imanı veren ve her şeyden emniyette tutan. E yarın öleceğim. İman etmesem ne olacak? Yarın öleceğim ama ölümden sonraki hayat var mı yok mu? Ya sevdiklerimi kaybediyorum. Annem babam ölmüş. Ben bir daha bunları görecek miyim? Bu nasıl bir endişe? Çok korkunç bir endişe. Ben bunlardan nasıl kurtulacağım? İşte Allah'ın bana verdiği iman ile. İşte sana imandaki bu rahatlığı, bu emniyeti, bu güvenliği veren Allah'ın mümin ismi oluyormuş ya. Ben iman ettim. Diyorum ki ya öldükten sonra da bir hayat var. Ya endişelenme Murat'ım, şu dünyadaki kazandığın bütün şeyler var ya, yok olmadı. Yarın sana sonsuz olarak geri verilecek güvenliğini bana veren Allah'ın mümin ismi. Eğer bana bu güvenliği vermese ben şu an hiçbir şey yapmam abi. Niye yapayım? Değil mi yani? Niye bir şeyler biriktireyim? Niye Allah yolunda ibadet edeyim dersin değil mi? İşte bu sana emniyeti veren iman nuru. Ve bu iman nuru içindeki bu rahatlığı veren de Allah'ın mümin ismi. Bak nasıl anman tecelli etmese ne olacak bu mümin ismi?
Her şeyden korkacağım. Acaba ahiret var mı yok mu? Kabirdeki hayatım ne olacak? Cennet cehennem durumu nasıl olacak? Kafayı yiyeceksin yani. Bak o iman nuruyla beraber gelen bu mümin ismi adamı nasıl ferahlatıyor? Adamı nasıl rahatlatıyor? Görüyor musun yani bak. Kalbine şifa alıyor. Korkma, endişelenme. Allah'ın mümin ismi var ya. Korkma, endişelenme yani. Allah sana o rahatlığı veriyor. O rahatlıkla beraber yaşayabiliyorsun zaten. İşte bu iman meselesi abi bak bizi nasıl rahatlatıyor. Çünkü diyorsun ki ya o bütün her şey onun elindedir. Her şeyin hazinesi onun tahtındadır. O zaman ben niye endişe edeceğim yani? Bak mümin ismi kalbimize nasıl ferahlık veriyor yani. İnsan ne yapar, der ki ya bütün hayır ve şer Allah'tan geliyor. Ve o zaman her şey ondan geliyorsa bu kalbime o zaman müminliği yani rahatlığı, güvenliği de yine o verecektir. Ben niye endişe edeyim? Başıma bir bela geldi. Sıkıntı geldi. Ya bir borç içine girdik. Hastalık geldi. E bütün bunlarda eğer sen sürekli an an düşünsen, hastalığı düşünsene. Geçer mi bu hastalık? Bir hayat sürülür mü? Ya adam kanser olmuş ama hayatında mutlu mesut devam edebiliyor. Ya görmeyen nice insanlar var, hayatına bir şekilde tutunmuş. Geçenlerde bir e, televizyon programına çıktı bir adam. İki kolunu doğuştan bir kazada kaybetmiş. Ama adam şu anda bir işletme patronu ve birçok insana da vesile oluyor maddi konuda. Bak şimdi bu adamı hayatta tutan ne? Normalde eğer sen kollarını kaybetme üzüntüsüyle sürekli yaşasaydın o hayatta bu şekilde mutlu olabilir miydin? Olamazdın. Bir süre sonra sana ne geliyor? Bir güvende hissi geliyor, bir emniyet hissi geliyor. Ve onunla beraber yaşamaya devam ediyorsun. O adam şöyle düşünsene, ya bacaklarımı da kaybedersem ne olur diye endişeyle yaşasa yaşayabilir mi? Yaşayamaz. Ya da sen onu gördün, o senin akraban. Kollarını kaybetmiş bir adam, senin akraban, kardeşin, biraderin. Sen bunu görsen desen ki ya bu adam kaybetti, ya ben de kaybedersem. Yaşayabilir misin? Yaşamaz. Bugün biz abi en ağır hastaları görüyoruz. Değil mi? Sonra da hayatımıza devam edebiliyoruz. Nasıl yapabiliyorsun bunu? Bak biz iş itibariyle çok ölen insanlar görüyoruz karşımızda. Ya bildiğin gözümüzün önünde ölüyor. Son nefesini bizim karşımızda alıyor. Biz onu görüyoruz. Sonra yarım saat, bir saat sonra günlük yaşamımıza devam edip yemek yiyebiliyoruz, çay içebiliyoruz. Ya bu rahatlığı sana veren şey ne? Sen sürekli o ölüm halinde kalsan, bak bazen oluyor. Karşınızda mesela belki izleyenlerin de sizlerin de olmuştur. Bir trafik kazası olmuştur. Önünde birisi ölmüştür. Adam ne yapıyor? Bir hafta, bir ay, belki de senelerce atlatamıyor. Sürekli onu düşünüyor. Sonra bir yerde atlatıyor. Sen sürekli o halde kaldığını, sürekli o ölen bir insanın sürekli gözünde canlandığını, ya rüyalarına giren bir insan bile ne yapıyor? Rahat rahat uyuyamıyor, rahat rahat yaşayamıyor. O hal sürekli devam etseydi ne olurdu? Halimiz nice olurdu değil mi yani? İşte abi biz bu imanı elde eden adam, hakiki imanı elde eden adam ne yapacak? Atıyorum hastalığa Allah'ın Şafi ismiyle bakacak değil mi? Bir borç, bir rızıksızlık durumuna girdiği zaman ne yapacak? Allah'ın Rezzak ismiyle bakacak.
Bütün bu isimlere baktığı zaman demek ki eğer sen korkuyla endişeye girdiğin anda Allah'ın mümin ismine bakacaksın. Diyeceksin ki merak etme, Allah'ın mümin ismi sende tecelli edecek ve şu korkularından, şu endişelerinden kurtulacaksın. İşte iman etmek ne yapıyor? Allah'ı tanımaya bir adım daha bizi yaklaştırmış oluyor. Başka üç. Allah'ın emin olması. Yani sözüne sadık olup vaadinden dönmemesi. Bak çok enteresan. Şimdi Allah mümindir. Yani emindir. Sözünde durur. Vaadinden geri kalmaz. Mesela Allah bize ne demiş? Ben sizin rızkınıza kefilim demiş. Değil mi? Böyle bir sözü var. Eğer Allah bir an sözünden dönseydi nasıl olurdu? Biz her gün mesela en zor şartlar maddi hayatta diyorum. Maddi şartlarda en zor halini hatırla. Ya yine de yiyecek bir lokma ekmek buldun mu? Buldum. Ya şu anda ekonomik çok sıkıntı. Yiyecek içecek bulamıyoruz dediğin anda bile. Abi sana o rızkın geliyor mu hala? Geliyor. Ya seni geçtim. Şu andaki Gazze'deki kardeşler değil mi? Doğu Türkistan'daki kardeşler. Bunlar mesela hala rızıklandırılmaya devam ediliyor mu? Ediliyor. Ya okyanusun dibindeki bir balık hala rızıklandırılmaya devam ediliyor mu? Ediliyor. Şu anda bilmem ne ormanında küçücük ismini bile bilmediğimiz bir böcek hala rızıklandırılmaya devam ediyor mu? Ediyor. Demek ki Allah mümin ismiyle aslında sözünden dönmeyen demektir. Vaadinden dönmeyen demektir. Biz bunu nasıl görüyoruz abi kainattaki tecellisini? Abi hepimiz rızıklandırılmaya devam ediyoruz. Hepimiz an ve an yaşatılmaya devam ediyoruz. Biz şimdi rızık deyince sadece yeme içme aklımıza geliyor. Halbuki rızık demek aynı zamanda senin aldığın nefes demek. Senin şu andaki huzurun demek, sağlığın demek. An ve an ölümden kurtuluyorsun. An ve an hayat sana verilmeye devam ediyor. Bunların hepsi bir rızıktır. Şimdi bütün bunları görüyorum, ne yapıyorum? İşte Allah mümindir diyorum. Yani o sözünden, o vaadinden dönmez. E peki bunu eğer anladıysam ne diyeceğim? Allah sözünden dönmez, vaadinden dönmez. Peki bize en büyük vaadi ne? Ben size bir cennet vaat ediyorum diyor. E peki biz mümin isminin Allah'ın sözünden dönmeyeceği manasını geldiğini bildiğimiz halde niye bir cennetten şüpheleniyoruz? Niye bir cennete itimadımız tam manasıyla yok? E bunu bilen bir insan ne yapar? Allah sözünden dönmez. O zaman bize bir cenneti muhakkak verecektir der. Ve Allah'ın isteklerinde yani emir ve yasaklarına uyarak o cenneti kazanmaya çalışır. Ama biz Allah'ın cennet vaadine tam manasıyla iman etmediğimiz için, tam manasıyla buradaki bizim düşüncemiz oturmadığı için maalesef bir cennet yokmuş gibi, cennet bize verilmeyecekmiş gibi rahat rahat bu dünyada takılmaya devam ediyoruz maalesef. İşte Allah'ın sözünden dönmeyeceğini bir anlasan o zaman çok daha iyi çalışacaksın. Emir ve yasaklarına çok daha uymaya riayet edeceksin. Demek ki mümin isminin bir karşılığı da neymiş? Bize Allah'ın sözünden, vaadinden dönmeyeceğini bize söylemesiymiş yani. Bunu bildiğin anda artık daha da bu dünyada rahatla yaşamaya başlıyorsun. Ya atıyorum bir yere sadaka verdin. Ya merak etme ya. Paran gitmedi, kaybolmadı. Niye? Onun karşılığını sonsuz olarak Allah vereceğim diyor. Ya bakıyorsun bütün arkadaşların, eşin, dostun içki içiyorlar, zina ediyorlar, gıybet ediyorlar. Sen, sen de namaz kılmaya çalışıyorsun. İşte aman faize bulaşmayayım diyorsun. Herkes faizle ev alırken, araba alırken sen köşede duruyorsun mesela. Ne yapıyorsun? Bu dünyada bazı fedakarlıklar yapıyorsun. Merak etme ey kul.
Bunlar kaybolmayacak. Bu yaptığın fedakarlıkların bir karşılığı olacak. Neden? Çünkü Allah öyle buyuruyor. Namaz kılana, benim emirlerime, yasaklarıma uyanlara ben bir cennet vaat ediyorum diyor. Yani yaptıkların kaybolmayacak. Bak şunun güvencesine baksana. Sonra bunu bilsen artık daha da çok sarılırsın yani. Daha da çok bir şeyler yapmaya çalışırsın. Ve son olarak da kullarının emin olup sözlerinde sadık ve güvenilir olması. Şimdi özellikle bu son zamanlarda en çok aradığımız şeyden bir adamın sözünde durması. Bir adamın sözünü gerçekleştirilmez. Yani özellikle zaten mümin demek ne demek? Sözüne güvenilir olan demek. Ama biz maalesef bunu çok kaybetmişiz. Mesela Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem o zaman ne diye anlıyor? Muhammedül Emin. Yani sözünde, davranışlarında emin olan. Yani ona güvenilir demek. İşte mümin isminin bizdeki tecellisi de ne olması lazım? Bizim sözümüzde durmamız, bizim emin olmamız. Yani bir adam seni gördüğü zaman ya o ne diyorsa doğrudur. O yalan söylemez. O gıybet etmez. O faizle iş yapmaz. O namazını kılar gibi eğer böyle bir intibak oluşuyorsa demek ki senden diğer insanlar emin olmuş. Güvende kalmış. Demek ki bak mümin demek zaten sözüne güvenilir demek ya. Bu söz sadece lafta değil. Bütün hareketlerine güvenilir demek. Yani bir yerde hırsızlık var. Ya bu adam yapmaz. Niye? Çünkü bu adamın ben davranışlarından, sözlerinden yapmayacağını kefilim. Niye? Eminim çünkü. O yapmaz diyoruz değil mi? Mesela bir adam geliyor o yapmaz diyor. Eminim diyor. Niye? Ya çünkü o davranışlar bize onu vermiş. İşte bize mümin isminin tecellisi, bize düşen payı ise burada bizim de sözümüzde güvenilir olmamız. Davranışlarımızda emin olmamız. Güvende tutmamız diğer insanlara. Bize düşen vazife de işte bu oluyor. İşte El Mümin ismi sadece bize değilmiş, hayvanlarda da tecellisi oluyormuş. Mümin ismi bizi kalplerimizin korkularından, endişelerinden eminde tutuyormuş. Eğer öyle olmasaydı biz o korkularla, o endişelerle hala yaşamaya devam ediyor olsaydık hepimiz şu an belki de tımarhanede kafayı yemiş bir şekilde oturuyor olacaktık yani. Rahat rahat şu anda burada oturup konuşamıyor olacaktık. Çünkü birçok endişemiz olacaktı. Bak bunu şuradan anla, her şey zıttıyla bilinir dedik ya. Mesela şu an Gazze'de olsam başına her an bomba düşme ihtimaliyle gelip burada okey oynayabilir misin? Oynayamazsın değil mi? Ya çok daha büyük bizim sıkıntımız var dersin. Her an bomba düşebilir. Şimdi dünyadaki boş boş takıldığın şeyleri bir düşün. Canını sıktığın, tartıştığın ve o yaptığın bütün lezzete, zevkleri düşün. Sen eğer emniyette olmasan bunların hiçbirini yapamazsın. İşte seni emniyete kılıp yaşamana, hem de nasıl konforlu bir şekilde yaşamana müsaade eden Allah'ın mümin ismidir. İşte biz de bunu bilsek, ona göre yaşasak, Allah'ın sözünde durduğu gibi biz de sözümüzde dursak, ona verdiğimiz, hatırlayın kalü belada verdiğimiz insan olma sözü, Müslüman olma sözünü anman yerine getirsek, biz de mümin isminin tecellisini bu dünyada göstermiş olacağız değil mi?
Ama biz verdiğimiz sözleri maalesef unutuyoruz. Biz dedik ki Allah'ım sana kul olacağız, unuttuk. Allah'ım sana namaz kılacağız dedik. Kendimiz için ve senin için kılmadık. Allah'ım yalan söylemeyeceğiz, gıybet etmeyeceğiz, faize asla buluşmayacağız diye söz verdik. Ama o sözü de yerine getiremedik maalesef. Mümin ismi an ve an tecelli ederken biz bunun tecellisini yeryüzünün halifesi olarak gösteremedik. Unuttuk, gaflete daldık. O yüzden bugün şu mümin dersiyle beraber diyelim ki Allah nasıl ki sözünde duruyor, vaadinde duruyor, biz de sözümüzde duralım. Biz de insan olalım, biz de kul olalım. Verdiğimiz sözleri ve yapma denilenleri yapmama sözümüzü yerine getirelim. Allah yapma demiş, biz haşa ya mümin ismi var yok hiç demeden onu yapmışız. Ya Allah şunu yap demiş, biz yapmayız. Günde beş defa bizi çağırmış, gel kulum şu namazını kıl demiş, biz de yok Allah'ım gelmeyiz demiş. Gelmeyiz demişiz yani. Bak Allah'a verdiğimiz sözleri maalesef biz tutmuyoruz. O an van her şeyi tutarken, sözünü tutarken.